Beratını al. Ulaşınca mübarek aya, dikkat et kalmayasın yaya. Dal hemen o derin deryaya, Şaban'dan beratını al. Duhanı oku bir yüzünden, manalar çıkar özünden, seyreyle mübini gözünden, Ha'mim'den beratını al. Kur'an'ı oku hece hece, değerlensin bu güzel gece, ağlayarak yalvar gizlice, Kur'an-ı Kerim'den beratını al. Tavaf eyler melekler gökte, sen de tavaf eyle gönülde, bu sırlara biraz eğil de, Beytül Ma'mur'dan beratını al. Tavaf eyler insanlar yerde, ona yönelirler her yerde, ziyaret edersin ileride, Beytül Haram'dan beratını al. Nefsini iyi tanı bugün, dün çok gerilerde kaldı dün, Rabbinin hitabıyla öğün, nefsinden beratını al. Ve nefahtüden al haberi, sil gönlünden hüznü, kederi, idrak eyle gerçek kaderi, ruhundan beratını al. Kendinden kendinedir varış, haydi yürü zamanla yarış, hak yolunda seyrana alış, kendinden beratını al. Bazen Musevi, bazen İsevi, sonunda olursun Muhammedi, İdrak ettiysen sen Ahmet'i, kıbleteyn'den beratını al. Fevellü veçheke dedi Rab, döndü Beytullah'a bu türap, ifşa etti lisanı Arap, fevellü veçheke'den beratını al. İzle onu hep adım adım, ne güzeldir o tadım tadım, anlayınca şaşırıp kaldım, peygamberinden beratını al. Rabbena lekel hamd dedi Hak, gözlerini aç da iyi bak, ten gömleğini çıkar da yak, Rabbinden beratını al.
Derviş isen gerçekten eğer, şu fakire verdinse değer, Rabbin bir gün seni de sever, Necdet'ten küçücük beratını al demiş. <laughs>